Sayın seyirciler, dünyanın dört bir yanındaki 25 bin Türk vatandaşı için düğmeye basıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan binlerce vatandaşın Ramazan ayını evlerinde geçirebilmeleri için kurmaylarına talimat verdi ve bu talimatın ardından büyük yurda dönüş operasyonu başlatıldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yurda dönüş operasyonu için talimat verdi. Yurt dışındaki 25 bin Türk vatandaşı Ramazan'da ailelerine kavuşmuş olacak. Koronavirüsle mücadeleye yönelik önlemler kapsamında yurt dışından Türkiye'ye dönmek isteyen binlerce Türk vatandaşı yurda kontrollü bir şekilde getirilmişti. Bu kişiler 14 gün boyunca karantina altına alınmıştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Türkiye'nin dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşlarının yanında olduğunu belirtti. Oktay yeni bir operasyon başlattıklarını açıkladı.
Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla 59 ülkeden yaklaşık 25 bin vatandaşımızın yaklaşan Ramazan ayını ve bayramı evlerinde geçirebilmeleri için büyük çaplı bir operasyon başlattık. Amacımız vatandaşlarımızın inşallah mübarek Ramazan bayramında sevdikleriyle kucaklaşmalarını sağlayabilmek.
Bu operasyonu Dışişleri, İçişleri, Ulaştırma, Sağlık, Gençlik ve Spor Bakanlıkları yönetecek. Fuat Oktay koronavirüsle mücadelede kararlılık mesajı da verdi.
Milletimiz azimli, devletimiz güçlü ve kararlıdır. Bu millet bu zorlu mücadeleyi de tarihte örneklerini defalarca sergilediği gibi hep birlikte kardeşlik ve dayanışma içinde kazanacaktır.